Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir TYT denemesiyle beraberim. Evet. Buna göre aşağıdakilerden hangisinde insanların doğal çevre etkisinden söz edilemez? İnsanlar ihtiyaçlarını karşılayabilmek için doğal çevre şekillendirmektedir. Arkadaşlar bununla alakalı soru 2019'a kadar her sene geldi. 2019'da ara verdiler. Bakalım 2021'de gelecek mi? Evet, insanın doğal çevre etkisinden söz edilemez demiş. Bakalım. Enerji elde etme, içme ve sulama suyu sağlamak gibi amaçlarla akarsu üzerine baraj yapılması, baraj yapan insan. Arazi sıkıntısı çeken Japonya'nın denizi doldurarak toprak kazanması, denizi dolduran yine insan. Yer şeklen engebeli olduğu yerlerde karayollarının tünel ve viyadüklerle kısaltılması, bu da yine tünel ve viyadüğü yapan insan. Karasal iklim koşullarının görüldüğü yerlerde insanların kışın soğukla, yazın sıcakla mücadele etmek zorunda olması, bunun insanla bir alakası yok, doğal çevreyle alakalı. Doğru cevap Denizli. Fosil yakıt kullanım artmasıyla birlikte küresel ısınmanın ortaya çıkması, fosil yakıtları kullanan kim? İnsan. Aşağıdakilerden hangisi epirojenik olaylar örnek gösterilemez? Epirojenez arkadaşlar kıta oluşumu demek. İç kuvvetler içerisinde yeryüzünü en kısa süre, en uzun sürede şekillendiren iç kuvvet epirojenez. Yılda birkaç santimetre, birkaç milimetre yükselme alçalmadan bahsederler epirojenezde. Geniş alanlı yükselme alçalma olabilmesi için arkadaşlar izostatik denge bozulması lazım. İzostatik denge nedir? Yer kabuğunun manto üzerinde batmadan durabilmesi olayı. Tabi ağırlıkta değişme meydana gelirse ağırlaşan yerler çökerken mantoya doğru hafifleyen yerler ne yapmaktadır? Yükselmektedir. Mesela bir yerde buzullaşma oldu. Ağırlık artar, orası çöker. Buzullar eridi, hafifler, tekrar yükselir. Yine volkanik faaliyetler sırasında çok fazla miktarda madde yeryüzüne çıkarsa o bölgede ağırlık artar, çöker. Bunun yanında karalar aşınan malzemeler denizlerde <clears throat> veya çukur yerlerde birikirse oralarda ağırlık arttığı için çöker gibi. Geniş alan yükselmeyle kıtalar yani jeoantiklinal meydana gelir. Geniş alanı çökmeyle de deniz okyanuslar yani jeosenklinal meydana gelir. Belki bunu orojenezde antiklinal, senklinal diye duymuşsunuzdur. Biliyorsunuz orojenez dediğimiz dağ oluşum hareketleri sırasında kıvrım dağların yüksek yerlerine antiklinal, çukur yerlerine senklinal deniyor.
Bir de orojenezde sert yerler kırılıyor. Kırılma sonucunda yükselen yerler horst, yani kırılmayla oluşan dağları, çöken yerlerde graben ovası yani çöküntü ovalarını oluşturuyor. Burada bak bir başlıkta iki tanesini halletmiş olduk. Yani epirojenez ile orojenez hallettik. Epirojenez sonucunda kara yükselirse deniz gerilemesi olur. Ona regresyon deniyor. Deniz gerileme sonucunda kumsallar yüksekte kalır. Ona biz deniz seki veya kıyı taraçası diyoruz. Bunun yanında kara çökerse deniz kara ilerler. Ona da transgresyon, deniz ilerlemesi diyoruz. Mesela bizim Türkiye'de Ege karası 4. zamanda çökünce Akdeniz'in suları Karadeniz'e doğru ilerlemiş. Bu ilerleme, çökme arkadaşlar epirojenezle alakalı. Evet bakalım, epirojenik olaylar örnek gösterilemez demiş. İtalyan Venedik şehrinin her yıl 4 milimetre kadar alçalması. Bak 4 milimetre alçalmış. Japonya'nın başkent Tokyo'nun 2 santimetre kadar çökmesi. Bak, yükselme çökmeden bahsediyorsa epirojenez. İskandinav Yarımadası'nın her yıl birkaç santimetre yükselmesi. Almanya, Hollanda ve Fransa'nın kuzeyinde yer alan ovaların her yıl birkaç santimetre çökmesi. Asya'nın güneyinde Himalaya kıvrımların oluşması, kıvrım dağların oluşması, Horst Graben oluşması arkadaşlar orojenez yani dağ oluşum hareketleri. Aşağıdaki tabloda bir merkeze ait yönlere göre rüzgar esme sayıları gösterilmiş. Buna göre bu merkeze ait rüzgar frekans gölü aşağıdakilerden hangisidir diyor. Arkadaşlar böyle bir soru hiç gelmedi. Beklediğim bir soru tarzı. Bakalım ne zaman gelir. Burada esme sayılarına bakıyoruz. Kuzeyden 50, kuzeydoğudan 250. 250 bak çok fazla bir rakam. Bakıyoruz. Evet 150 var bir tane daha. Bu ne demektir? Rüzgar frekans gölümüzde çubukların uzunluğu kuzeydoğuda en fazla olacak. Sonra güneybatıda olacak. Burada kuzeydoğu'nun en uzun olan E şıkkı var. Güneybatıda da dikkat edin uzunluk. Yani bu çubuktan uzunluğu arkadaşlar rüzgarın esme sıklığını göstermekte. Yani bu merkeze yıl için en fazla rüzgar kuzeydoğudan gelmiş. Sonra güneybatıdan gelmiş. Bu ne demektir? Rüzgarın en fazla estiği yönü kuzeydoğu. Biz demek ki rüzgar frekans gölünden iki şey hakkında bilgi elde ediyoruz. Birincisi rüzgarın en fazla estiği yön yani hakim rüzgar yönü. Bir de orada yer şekillerin durum hakkında bilgi elde ediyoruz. Belirli bir doğrultuda rüzgar daha fazla esiyorsa orası nedir? Vadi veya boğazdır. Mesela burası kuzeydoğu, güneybatı uzantılı bir vadi veya boğazdır. Eğer bütün yönlerden birbirine yakın sayıda esseydi orası ova diyecektik. Evet, doğru cevap Edirne.
Aşağıdaki afetlerden hangisinin oluşması insan etkisi yoktur diyor. Arkadaşlar erozyon dediğimiz toprak aşınmasında insan etkisi çok fazla. Ona biz hızlandırılmış erozyon diyoruz. Doğal süreçler etkiliyse doğal erozyon. Mesela sağanak yağışlar, eğimin fazla olması doğal. Ama eğimli araziler tarlanın eğime paralel sürülmesi, toprağın nadasa bırakılması, otlaklarda aşırı otlatma yapılması, anız örtüsünün yakılması insanla alakalı. Bak bunu insan etkili. Depremde arkadaşlar oluşmasında herhangi bir etkimiz yok. Sel ve taşkınlar insan etkili şöyle. Mesela yamaçlardaki bitki örtüsünü insanoğlu tahrip ediyor. Bunun yanında dere yataklarına yerleşim alanı kuruyor. Giresun neresiydi? Dereli dedikleri yerde biliyorsunuz. Dar bir dere yatağı ne yapmışlar? Yerleşme kurmuşlar. Şiddetli yağışla birlikte akarsu ne yaptı? Taştı. Oradaki yerleşmeler olumsuz yönde etkiledi. Hatta can kayıpları da olmuştu. Orman yangınlarında insan etkisi çok fazla. %90 arkadaşlar, %96 insan etkili. Doğal süreçlerde sadece yıldırım düşme sırasında orman yangını gerçekleşiyor. Heyelan dediğimiz toprak kaymasında insan etkisi şöyle. Eğimli arazilerde yamacın denge profili bozulursa orada heyelan olmakta. Bir ülkede çalışma çağı dışındaki nüfusun artmasının olumsuz yansımaları. Çalışma çağı dışındaki nüfus 0-14 yaş ile 65 yaş üzeri nüfus. Özellikle bir ülkede 0-14 yaş grup fazla ise o ülkede demografik yatırımlar artar. Demografi nüfus demek. Demografik yatırım nüfusa yapılan yatırım. Mesela artan nüfusun ihtiyaçlarını karşılamak için yapılan konutlar, hastaneler, okullar. Bunlar nedir? Demografik yatırıma girmekte. Gelişmiş ülkelerde genç nüfus az olduğu için mevcut okullar yetiyor, hastaneler yetiyor. Yeni bir konuta ihtiyaç çoğu zaman olmuyor arkadaşlar. Kişi başına düşen milli gelir azalır. Bunlar olumsuz yansımaları. Mal ve hizmetler talep artar demiş. Bu olumludur arkadaşlar. Yeni iş sahalarının ortaya çıkması olumludur. Vergi gelirlerinin artması olumludur. İş gücünün ucuzlaması bizim için olumsuz ama işveren açısından nedir? Olumludur. Çevre sorunlar artar. Nerede çokluk orada muhabbet diyorlar biliyorsunuz. Kalkınmaz yavaşlar. Zaten şu A ile E birbiriyle alakalı. Demografik yatırımlar artarsa kalkınmaz yavaşlar. Evet arkadaşlar, bir sonraki denemede görüşmek üzere. Hoşça kalın.